Merhaba arkadaşlar, bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Daiwa GS9 2 serisi. Çok güçlü ve gerçekten başarılı bir jig makinesidir. Genellikle tekne avlarında kullanılan bir makine. Fazla çevirmeyeceğim çünkü içinden sesler geliyor. Hemen makinamızın bakımına başlayalım. Tabi her zamanki gibi bakım esnasında kendi bilgim dahilinde olan bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi dediğim gibi makineden sesler geldiği için çevirmek istemiyorum. Makaramızı söktük. Hemen şöyle makaramızın kapağını da açalım. Gördüğünüz gibi makaramızda herhangi bir conta vesaire yok. <clears throat> Şimdi hemen şöyle makineyi kenara alalım. Kalama pullarımızı da görelim. Bakalım bizlerin karşısına ne çıkacak. Şöyle bir pul, bir keçe. Siyah keçe ama karbon değil ne yazık ki. Siyah olduğu için karbon zannetmeyin. Bir pul, bir keçe, bir pul olarak konulmuş ama burada bir keçe maalesef kayıp. Yani burada keçe olması lazım. Pul direkt makaraya temas ediyor. Olmaz. Bu keçenin bir tanesi burada kayıp. Neyse. Makaramız alüminyum bir makaradır. Burada bir keçe olması lazım. Ve toplam maksimum drag kuvveti de 8 kilogram. Ama bu şekilde 8 kilogramı maalesef bu makine görmez. Bakalım tamamlayacağız keçesini. Şimdi hemen misine kapasitesini size aktarmaya çalışayım. Mono misineden ne demiş burada? Hemen burada tam okumuyor. Bakıyorum şu anda mono misineden 260 metre 0.45 milimetre misinadan 260 metre almaktaymış. 0.40 misinadan ise 350 metre almaktaymış. 0.35 milimetre misinadan da 460 metre bir kapasitesi varmış. Alüminyum makara dedik ve makaramız bu şekilde. Hemen şöyle kenarıya alalım. Gelelim makinamıza. Hemen şuradan şöyle kapağımızı çıkartalım. Bakalım şaftlı mı değil mi?
Makinamız evet, şaftlı geçme kola sahip. Gördüğünüz gibi bu şekilde ve katlanır bir kola sahip. Topuzu çok iyi. T topuz ve avuca oturan bir topuz. Yani BG'lerden önce çıkan bir seri. BG'nin altında, yani geçme kollu olduğu için mesela BG'lerde kol dişlidir. Tabii ki onu size daha çok tavsiye ederim. Yani dişli kol olması her zaman güzeldir. Boşluk yapmaz ve sarımda iletiminizi tamamıyla gücü tam olarak iletir. Bir de mesela sararken tıkır tıkır, yani şıkır şıkır böyle sesleri duymanız daha da azalır. Evet, makinenin devir oranı 9.9 bölü 1 devir. Hemen şu kalama sesini çıkartan telini ve pulunu alalım. Burada herhangi bir rulman yok. Şimdi gelelim şuradaki kapağımıza. Kapağımızı söküp altındaki, yani ortadaki somunumuzu çıkartacağız. Burada bir kontra kapağı mevcut. Yani bunu beğeniyorum. Şimdi diğer şeydekiler gibi değil. Yani şöyle bakın, komple bir kapak ve şurada yıldız şeklini alıyor. Burada da somunun bütün etrafını sarıyor. Bu güzel bir şey. Mesela şuraya bir tane civata koyup da kontra yapılmıyor. Yani Daiwa'nın mesela spin makinelerinde hep böyledir. Yani iyi bir şey değil yani bu. Somunu komple sarması kesinlikle burada bu somunun dönme ihtimalini bitiriyor. Yani evet. Bunu da böyle açıklamış oldum. Hemen bakalım. Şöyle yıldız anahtarımızla somunumuzu gevşetiyoruz. Rotor somunumuzu söktükten sonra rotorumuzu da çıkartıp göreceğiz. Evet. Şöyle avucuma sığmadığı için evet biraz esneme var. Ama tabii yumuşak bir rotor değil. Yani iki elimle bastırıyorum. Yani gayet mukavemeti sağlam. Bir de burada yük dönerken rotorun üstüne binmesin diye şurada bir tane metal kare şeklinde bir pul var. Çünkü rotor kompozit olduğu için zarar görmesin diye Daiwa mühendislerimiz buraya bunu yapmış. Şimdi hemen ne yapıyoruz?
Hemen şu rotor elimizdeyken misina kılavuzunu, line roller söküyoruz. Bir görüyoruz bakalım içinde ne var. Bizi ne bekliyor? Evet, maalesef gördüğünüz gibi iki tane plastik burcumuz bizi karşıladı. Yani dediğim gibi BG'lerin alt segmenti olduğu için iki adet plastik burç çıktı içinden. Tabi bunları rulmana çevirebiliriz. Bunu hobidaşımıza aktarırım. Olur derse yaparız, yani sıkıntı yok. Bunları da böyle kenarıya aldık. Makinenin toplam rulman adedi 5+1 hobidaşlarım. Ve makine body'si komple alüminyumdur. Yani şu gördüğünüz komple body, gövde alüminyumdur. Hemen şuradaki kapağını da çıkartalım. Trekking havası verilmiş kapağı. Şöyle gördüğünüz gibi tırnaklı, tırtıklı. 6 bilye olduğunu yazmış. Yani 5+1 aslında. Rulmanın bir tanesi antireverse rulmanıdır. Evet. Şimdi hemen gövdemizdeki cıvatalarımızı sökelim ve makinenin iç organlarına ulaşmaya çalışalım. Başka söylemediğimiz ne var? Makinenin toplam ağırlığı 630 gram. Biraz ağır. Çünkü neden bu ağırlık? Gövde alüminyum olduğu için hobidaşlarım. Yani zor avlar için, büyük balıkların avında kullanılması için tercih ediliyor genelde. Onun için komple gövde alüminyumdur. Ağırlık da o yüzden 630 gram oluyor maalesef. Şeyi söylemiştik. Maksimum drag kuvveti 8 kilogram dedik. Bir turda 94 santim geri toplama yapıyor bu makine. Yani kolu bir tur çevirdiğiniz zaman 94 santim misine toplaması yapıyor. Ama şimdi bunu şöyle her seferinde 94 santim toplamıyor. Bunu karıştırıyor hobidaşlarım. Makara tam yüzeysel dolu olduğu zaman 94 santim toplama yapıyor. Yani şuradayken mesela 94, mesela misineniz azaldı, attınız, atışınızı yaptınız, 200 metre aşağıya indirdiniz. Buradan 200 metre eksildiği zaman sarımda mesela o zaman 94 santim yapmıyor. Bunu çoğu hobidaşlarımız karıştırıyorlar.
Tam dolu olduğu zaman makara 94 santim. Evet. Kapağımızı çıkarttık. Bakın şu ana kadar ilk rulmanımız karşımıza çıktı. Ana dişlinin sol tarafında rulmanımız mevcut ve büyük bir ana dişlimiz mevcut. Şimdi hemen <coughs> şuradaki hemen sekmanımızı da çıkartalım ve ana dişlimizi buradan alalım. Evet, sekmanımızı da çıkarttık. <coughs> Ana dişlimizde bakalım. Çarpan herhangi bir yer var mı? Çarpan bir yer gözükmüyor. Bakalım. Hafif oksitlenmiş olabilir. Gelmezse de ne yaparız? Pinyon dişlisini çıkartıp öyle yaparız. Evet, gelmek istemiyor ne yazık ki. O zaman ne yapacağız? Şu metal şimlerimizi de alalım. Zarar görmesin. Pinyon dişimizi çıkartıp öyle bakacağız. Zorlamıyoruz. Her zaman söylüyorum. Bakımı kendi yapacak hobidaşlarım için zorlamak yok. Hemen şuradaki kapağımızı da çıkartalım. Yani şimdi aklıma gelen özellikleri size aktardım. Başka bir şey var mı düşünüyorum hem sökerken. Evet, gördüğünüz gibi koruma kapağımız maalesef içinde kum çıktı. Bakın maalesef içinde kum var. Şu cıvatalar düşmesin. Şöyle göstermeye çalışayım. Kamerada çıkıyordur inşallah. İçinde kumlar var. Bakın şuralarda hep içerisine kumlar girmiş. Yani işte şurada bir o-ring olsaydı mesela tam şu ağızda, o zaman bu kapağın içerisinden buraya kumlar girmeyecekti. Evet, Daiwa mühendislerimiz koymamış kapağı altına o-ringi. Şöyle Infinity anti-reverse, şu +1 olan rulmanımız bu şekilde, onu da çıkarttık. Hemen altta pinyon dişli rulmanımızı ve sistemi tutan pulumuzu çıkartıyoruz. <clears throat> Evet, pulumuzu çıkarttık. Şöyle büyük bir pinyon dişimiz var. Çapak yapmış, gelmek istemiyor. Onların hepsini düzelteceğiz. Şunu bir çıkartalım. Evet. Şimdi bakın burada bir de ekstra dişliler var. Bu dişliler genelde zor avlar için kullanılan makinalarda bu sistem mevcuttur. Yani şu anti-reverse'ün gücü yetmediği zaman buna önlem almışlar. Eğer gücü yetmezse, kaçırmaya devam ederse, yani balık büyük olursa diye şu dişliyi buraya montaj ediyorlar. O dişli de daha önceki videolarımda bunları göstermiştim. Birkaç modelde vardı. Şimdi bu aynı şekilde burada da var. GS9'da da var. Şimdi şu ana dişimizi çıkartabilseydik, oksitlenme yaptığı için pek gelmek istemiyor. Ben de geldi. Evet. Bakın. Ana dişimiz çok güzel. Yani şu genişlik harika. Yani şu genişlik, dişinin şu genişliği gerçekten çok güzel. Genişlik ne kadar artarsa burada dişlilerde o kadar dişlilerin kuvveti ve aşınma olayı, kuvveti yükselir, aşınma olayı da azalır. Bakın şurada bir tel var gördüğünüz gibi. Bakın şöyle bu tel şöyle dönüyor içerisinde. Bu tel de şu dediğim sistem için uyarlanmıştır. Şu dişli ve buradaki bakın şuradaki şu gözüküyordur inşallah. Şu klips mandal. O tel bunun üstüne geçiyor ve herhangi bir sıkıntılı zor durumda anti-reverse kaçırdığı zaman bu mandal bu dişlinin içine girerek kilitlenmesini sağlıyor. Geri dönmemesini sağlıyor. O yüzden büyük balık avlarında bu makina dediğim gibi ideal. Yani tekne avlarında genelde kullanıyorlar bu modeli. Şuradaki rulmanı da çıkartamadım. Şu çelikten şaft minimiz ve krangımız. Krangımız tabii ki çelik değil.
Krankımız alüminyum dökmedir. Evet, bakın bir rulmanımız da burada mevcut. Bir rulmanımız da şöyle ana dişinin sağ tarafında mevcut. Onu da şöyle çıkartayım. Şöyle onu da buraya alayım. Bir rulmanımız da krank dişlisinin <clears throat> içinde mevcut. <clears throat> Evet. Krank dişimizi de alalım. Şu şekilde. Evet. Makinemizin bütün parçalarını söktük hobidaşlarım. Şimdi tabi her zamanki gibi ben bunun temizliğini falan yapacağım. Ondan sonra güzel bir şekilde yağlamalarını yapıp eksikliklerini giderip ne yapacağız? Toplayacağız makinemizi ve hobidaşımıza hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. İsterse tabii ki şuradaki misine kılavuz rulmanlarını da takabiliriz. Burada iki tane plastik burcu var. Bunları rulmanda yapabiliriz. O da güzel olur isterse. Makinenin aktarmadığım, aklıma gelmeyen özellikleri var mı diye bir düşünüyorum. Alüminyum body dedik. Komple alüminyum body. 230 gram ağırlığı var. Maksimum 8 kilogram drag kuvveti var. 94 santim misine toplaması. 5+1 rulmanlı dedik. Toplam yani 6 rulmanlı bir makina. Twist Buster 2 diye işte çift burada burç olduğunu söylüyor. Çift yataklı olduğunu söylüyor. Başka aklıma gelmeyen bir şey yok. Touch Digigear zaten dişler vesaire bunlar mevcut. Evet, durum böyle. Bu videomuzda bu kadar olsun hobidaşlarım. Ne diyelim, her zamanki gibi oltası suda olan herkese rastgele.